Herkesin bir geçim darlığı, bir sıkıntısı var. Herkesin borcu var. Bakınız, dünya hayatının rahatı ile ilgili şöyle bir şifre verelim size. Her kim sabah namazına kalkmayıp uyursa, Allahu Teala bu dünyada ona dar bir geçim verir. Manevi rızıklar sabah namazı, manevi rızıklar seher vakti dağıtılır. Maddi rızıklar sabah namazı vaktinde dağıtılır. Güneş doğuncaya kadar Allahu Teala kullarının rızkını taksim eder. Bir gün Efendimiz Fatıma annemizin evine teşrif buyurdular. Sabah namazından sonra Fatıma validemiz uyuyorlardı. Buyurdu ki, sabah namazından hemen sonra uyuyup da size taksim edilen rızka mani olmayınız. Sabah namazını vaktinde kılıp güneş doğuncaya kadar tesbihat yaparsak rızkımızı alıp ondan sonra uyuyabiliriz. Bakınız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki, her darlıktan bir çıkış yolu, her üzüntüden bir kurtuluş isteyenler ve kendilerine ummadığı yerden, beklemediği yerden rızık verilmesini isteyenler Estağfirullahel azime devam etsin. Bu hadis-i şeriftir. Her darlıktan bir çıkış yolu, her üzüntüden bir kurtuluş ve beklenmediği yerden rızık isteyenler Estağfirullahel azime devam etsin. Bir de sabah namazını kıldıktan sonra hemen yatmayalım. Sabah namazına kalkmayanlar zaten kendi rızık kapısını kapatmış olur ki bütün dünya hayatı borç ve sıkıntı içinde geçer. Zaten bunu izlerken de anlamışsınızdır. Kendimiz varsa bir hatamız, bu konularda bir eksiğimiz varsa zaten aklımıza gelmiştir. Ayrıca yine Efendimiz buyuruyor ki, her kim her gece Vakıa suresini okursa Hiçbir zaman fakirlik görmez, yokluk görmez. Bunu okuması 10 dakika sürer. İnşallah okumaya çalışalım. Çünkü baya bir dua isteyen kardeşlerimiz var. Hocam bizim için de dua et, borcum var, sıkıntım var, geçim darlığım var diyorlar. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime vardır. Allah-u Teala buyuruyor ki, her kim bizim zikrimizden, namazımızdan yüz çevirirse, biz ona dünya hayatında dar bir geçim veririz. Bakın işin sırrı tam burada ortaya çıktı. Her kim bizim zikrimizden, Allah'ı zikretmekten yüz çeviriyor. Allah zikretmiyor. Namazla zikir geçer Kur'an'da. Namaz kılmıyor. Biz ona dar bir geçim veririz. Devamı da var. Mahşerde onu ama olarak haşrederiz, uyandırırız. Der ki ya Rabbi ben dünyada ama değildim. Neden acaba burada göremiyorum? Allah-u Teala ona diyecek ki sen dünyada da görmüyordun. Hakikatleri görmüyordun. Ezanları duymuyordun. Ayetlerimizi görmüyordun. Şimdi gerçek hayatta gerçek ama oldu. Allah-u Teala bizleri bunlardan muhafaza eylesin. Estağfirullah azim. Çok devam ediyoruz. Sabah namazımıza asla kalkmamazlık yapmıyoruz. Sabah namazını vaktinde kılıyoruz. Hemen yine yatmıyoruz. İşrak vaktine kadar tesbihat yaparak kelime-i tevhid, Sübhanallah, Allah'ın güzel isimlerini okursak bu dünyada rahat, borçsuz bir hayat inşallah bizi bekliyor. Bunlar zor şeyler değil muhterem kardeşlerim. İnşallah bunları yapmaya çalışalım. Allah-u Teala yapanlardan eylesin cümlemizi.